Evet arkadaşlar, herkese merhaba. E, kritik bir bölgedeyiz. Biliyorsunuz birkaç gündür yayın açamıyoruz. Biraz ağır bir hastalık geçiriyorum. E, hem konuşmada zorlanıyorum hem de biraz yatağa düşürdü bu hastalık. E, fakat kritik bir noktada olduğumuz için kısa bir video çekmek istedim. Genel yapılara bakalım. Bitcoin'de uzun zamandır takip ettiğimiz bir trend yapısı vardı. Şu an o trend yapısının aşağı yönlü kırıldığını görebiliyoruz dört saatlikte. E, bu bölgenin aşağısında kaldığımız sürece satış baskısı devam edecektir. E, yukarı yönlü yirmi sekiz bin iki yüz yirmi sekiz bin üç yüzlerin üstünde bir kapanış gerekiyor. Tekrar e, kanala e, trendin üstüne atabilmesi önemli Bitcoin'de. Burada alınmayan bir blok var. otuz bin beş yüz. E, bunun fake kalıp kalmaması önemli. Bu bölgeye mutlaka takip edilmesi lazım. E, dün hatırlarsanız bir ses kaydı atmıştım. Hani fiyat yirmi dokuz bin, yirmi dokuz bin iki yüzlere gelir ve bu buradan rate yerse aşağı yönlü yirmi sekiz aşağısını konuşabiliriz demiştik. Ve burada yirmi dokuz bin yüz elli beşe kadar gelen bir fitil ve sonrasında yirmi sekizin aşağısında seyreden bir fiyat var. Yukarıda bir blok yapısı var mı dersiniz? Yukarıda bir e, blok yapısı şu an için dört saat yok. Saatliğe bakalım. Şöyle saatliğe baktığımız zaman saatlikte yirmi sekiz bin sekiz yüzde bir blok yapımız var. Eğer burası fake kalacaksa tekrar bir yukarı yönlü yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz bin altı yüze bir hareket gelmesi beklenebilir. Fakat burada günlük kapanış daha önemli. E, günlük kapanışta trendin üstünde bir günlük kapanış gelirse bizim için olumlu olacak. E, zaten buradaki yapıyı geçen hafta yayınlarda konuşmuştuk. Şöyle bir trend yapımız vardı. E, günlük kapanış yirmi yedi binin aşağısına gelirse zaten fiyatı şöyle yirmi dört bin, yirmi üç bin sekiz yüzleri bekleyecektik. Buradaki yapının aynısı gelebilme ihtimalini dile getirmiştik. E, şu anda aynı şekilde, yani en önemli nokta dört saatte evet bir trend kırılımı ve aşağısındayız. E, dört saatte fake bırakıp tekrar yukarı gidebilir. Önemli olan şu an dört saatten ziyade günlük bu alanın aşağı yönlü kırılmaması. E, kırılırsa buradaki gibi bir satış baskısıyla yirmi dört bin dolarları görebiliriz. Şimdi şöyle bakalım, R S I'lar dört saatte aynı zamanda evet bir trend kırılımı gözüküyor. Fakat şöyle bir trend kırılımında R S I'lar çok fazla teknik yapıda oversold'da. Yani bunun dört saatte oversold'a yakın. E, burada fiyat aşağı yönlü özellikle yirmi yedi bin doları kaybederse yirmi yedi, e, yirmi altı bin altı yüz ve sonrası da zaten yirmi dört bin dolarlar olacak. Şurası önemli.
Buradan gelip tepki alabilirse düşenin R T'si tekrar yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi sekiz bin altı yüz geldi. Düşenin R T'si buradan aşağı yönlü bir düşüş görebiliriz. Burada direkt yukarı atar ve bir daha aşağı inmezse fiyat yirmi dokuz bin sekiz yüzü kırarsa o zaman otuz bin beş yüz ve üstünü konuşabiliriz. Saatlikte de oversold'lar çok fazla. Uyumsuzluklarla beraber şöyle bakalım saatliğimize. Ee, bakın saatliğimizde burada bir pozitif uyumsuzluk var. E, destekler aşağıda, destekler yukarıda. E, bunun bir tepkisinin gelmesini isteriz. E, fakat riskler çok fazla. Burada trend kırılımı olduğu için e, şuradan kısa vadeli trend yapısı buradan da kırılmış. Aşağı yönlü R test ve düşüş. E, burada blok yapılarını takip etmek fayda var. Yani yirmi sekiz bin doların yirmi sekiz bin iki yüzün üstünde kalıcı olabilirsek saatlikte yirmi sekiz bin altı yüz, yirmi sekiz bin sekiz yüz ve üstündeki bant yapımız yirmi dokuz bin dört yüz. Saatlikte iki tane şöyle bir bloğumuz mevcut. Destek bandına baktığımız zaman yirmi yedi bin altı yüzler ve sonrasında da yirmi yedi bin dolar gözüküyor. Zaten dört saatte de yirmi yedi bin, yirmi altı bin altı yüz son range desteğimiz. Aşağıda bir blok yapımız var mı? Aşağıda bir blok yapımız. Burası bir blok yapısıydı. yirmi sekiz bin iki yüzler. Bunu konuşmuştuk. Burayı zaten doldurdu ve tepki alıp tekrar düştü. E artık buradan bir dönüş görmemiz gerekiyor. E dönüş gelirse bu blok yapılarından red yediği sürece düşüş devam edecektir. Bizim artık yükseliş için otuz bin beş yüzün üstüne çıkmamız lazım. Onun dışında on iki saatlik grafiğimizde bakın burada ufak bir trend noktamız var. Şöyle çizersek üç kapanışı böyle bir kapanış yaparsa, yani üç kapanışı yirmi sekiz bin dört yüzün üstünde yapması lazım. Bizim desteğimize baktığımız zaman desteğimiz ise yirmi yedi bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dolar. Yani burada tekrar şöyle bir kapanış görürsek ki ikili tepe geliyor gibi gözüküyor yirmi yedi bin sekiz yüzde. yirmi yedi bin sekiz yüz aşağısında on iki saatte bir kapanış gelirse fiyat yirmi altı bin dolarları gösteriyor maalesef. Burada çok fazla risk almadan trend ve bu yirmi yedi bin sekiz yüz desteğini takip etmemiz gerekiyor. Eğer üç kapanışları yirmi yedi bin sekiz yüzün aşağısına gelir ve bir daha kendisini yirmi yedi bin sekiz yüzün üstüne atamazsa fiyatın yirmi altı bin altı yüz yirmi altı bin bandına kadar düşüş gelmesini bekleyebiliriz. O sırada zaten on iki saatlik oversold da gelecektir. E, buradan döndü döndü dönemedi, muhtemelen fiyat alt banda bir hareket sergileyecek. En önemlisi ama tabii ki de buradaki yapı. Yani biraz önce çizdiğimiz en önemli hareket günlükteki bu benzerlik ve trend kırılımı. E, bu gelirse zaten yirmi dört hayırlı olsun diyebiliriz. Bu gelmezse, tutunabilirse, dönerse e, tekrar dört saatteki blok yapıları yirmi sekiz bin sekiz yüz ve yirmi dokuz bin dört yüz olarak gözüküyor. Kısaca total markete bakalım.
Total markette nasıl günlük kapanışlar? Total markette de kıramadığımız bir direnç yapımız var. Hani buraya yukarı yönlü bir mum atmış bir nokta on sekiz trilyon dolara. Buradaki yapı da aynı. Bakın şöyle destekler aşağısı satış baskısı artacaktır. bir nokta onun aşağısında muhtemelen bir trilyon dolar kadar gelecektir. E, buradaki yapılar, hani market yapısı birebir Bitcoin'e aynı devam ediyor. E, buradaki total marketteki düzeltme on, hani on dokuz bin yedi yüze gidene kadar aynı. bir trilyon dolara kadar düşmesi normal. Artık bir trilyon dolarlardan bir tepki almamız lazım. Çünkü her zaman şeyi konuşmuştuk. on dokuz bin yedi yüz nasıl bir noktaysa yirmi dört bin dolarda öyle bir nokta. Oralardan artık bir dönüş gelmesi lazım. Düşüş devam edecekse tabii bu hafta enflasyon verisi de var. E, bu veriler de, gelecek veriler de bizim için önemli olacak. E, satış baskısı veya bir tepki sebebi olabilir. Total iki beş yüz yetmiş dört milyar dolarda. Total ikinin düşebileceği bölgeye baktığımız zaman beş yüz elliler gözüküyor. Total ikide beş yüz elli milyar dolara kadar düşüş normal gözüküyor. Ethereum'umuza bakalım. Ethereum iki bin dolara kadar bir aksiyon sergilemiştim. E, buradaki bloğu almadı. Şuradaki bloğu alsaydı bizim için daha net bir hedef olurdu. En azından bir short arayabileceğimiz bölge olurdu. Ama iki bindeki buradaki bloğu almadan, iki bin ellideki bloğu almadan aşağı yönlü bir düşüş yapması buradaki bloğu hala geçerli kılıyor bize. Şöyle baktığımız zaman şöyle bir yapı, blok yapımız. Burada şöyle baktığımız zaman bakın burada da bir trend kırılımı var. Bu trend kırılımlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer Bitcoin'de olduğu gibi burada da aşağı yönlü bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüzün aşağısına bir mum kapanış gelirse düşüş derinleşecek. Ethereum'da bin sekiz yüz çok çok önemli. R S I'ye baktığımız zaman R S I'da şu an tam destekte, Ethereum'da tam bir trend desteğinde. Hani fiyatların buralardan dönmesi lazım. Hem Bitcoin için söylüyorum hem Ethereum için bir trend desteği. Burada mesela trendten bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz bölgesinden tepki alırsa o zaman fiyat muhtemelen yukarı yönlü tekrar bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz altmışa doğru bir hareket gelecektir. Şöyle de kısa vade blok yapılarımız mevcut. Yukarıda bin dokuz yüz seksende bir blok yapımız var. E, trendten dönmeyi başarabilirse yukarı yönlü ilk hedef bin dokuz yüz yirmi düzeltme ve tekrar bin, e, burada bin dokuz yüz seksenleri görebiliriz. Eğer geldi bin dokuz yüz yirmiden reddedi, muhtemelen bin sekiz yüzün aşağısına bir düşüş göreceğimizi söyleyebilirim. E, kısaca market bu yapıda. Önemli olan günlük kapanışlar. dört saatlikte bir trend kırılımı mevcut. Fakat kendisini yukarı atabilirse, fake bırakabilirse günün sonunda herhangi bir sorun yaşamayız. Fakat burada şöyle bir trend yapısının üstüne atamazsa E, burası yirmi sekiz bin üç yüz, yirmi sekiz bin dört yüz. E, satış baskısı devam eder. Bu yirmi sekiz bin üç yüz bandına bakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, e, birkaç gündür yayın yapamıyoruz. Bunu tekrar söyleyelim. E, biraz hastalığımız ağır. E, çok halimiz de yok. E, bundan dolayı kusura bakmayın. Telegram'da ve Twitter'da bilgilendirmeler yapmaya çalışıyorum. Yani en azından iyi hissettikçe Telegram'dan yazmaya çalışıyorum. E, birkaç gün böyle duruma bakalım. Videoyla veya birkaç gün daha off verelim kendimize, istirahat edelim. Sonrasında yayınlara bomba gibi başlarız. E, abone olup beğeni butona basmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz bizim için önemli. Kendinize çok iyi bakın. Herkese mutlu güzel haftalar. Hoşça kalın.